Sonra da Türkçe kol. iki saat matematik. Tamam. Pazartesi başlıyorum. İçinden geçiyorum. İçinden. Lan. Bu ne oğlum? Hey! Oğlum bu ne lan? Ve bir gün daha ders çalışmadan geçecekti. Ve benim kim olduğumu merak ediyorsan ben gelecekten gelen senim. Şu pazartesi başla artık gerizekalı lan, ders çalış diye gelecekten geliyoruz. Yaptığın hareketlere bak amına koyayım, bir kere de başla lan. Bir kere de verdiğin sözü tut.
Fold down your hands, give me a sign.